Hoş geldiniz sevgili takipçilerimiz kanalımıza. Evet canlarım, şükür kavuşturana. Nihayet kazasız belasız geldik bu aya. Evet bakalım Koç burçları 2021 Ekim ayında neler yaşayacak? Umarım güzellikler yaşarsınız. Her istediğiniz gerçekleşir. Evet, kartlarımı karıştırırken her zamanki gibi açıklamamı yapayım. Kanalımıza abone olmayı unutmazsanız çok ama çok sevinirim. Emeklerimize karşılık olarak. Ayrıca zil butonuna da basmayı unutmazsanız gelecek olan videolardan haber alırsınız. Özel danışmanlık almak isteyenler FSA Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Ayrıca benim kendi kanalım var, FSA Tarot Kehanetleri. Orada da ayrıca yorumlar yapıyorum. Orayı da izleyip abone olursanız çok sevinirim. Hem kanalımın hem Instagram sayfamın açıklamalarını videonun açıklama bölümüne bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz kolaylıkla. Evet canlarım. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Beni sorarsanız ben de iyi olmaya gayret ediyorum. Evet bakalım. Sizi daha çok bekletmeyelim sevgili Koç burçları. Nasıl gelişmeler var bakalım hayatınızda. Evet, o yer değişikliği görünüyor sevgili koçlar. Bir gidiş var. Kupaların sekizlisi. Bir şeyleri arkada bırakmak istiyorsunuz ve artık bir yön değişikliği istiyorsunuz. Belki ilişkide, belki oturduğunuz yerde, belki işinizde, belki kariyerinizde, yaşadığınız yerle ilgili bir değişiklik düşünüyorsunuz. Bu değişiklik de olacak gibi diyor. Bir yola çıkış var. Ama şu an ağır gidiyor bir şeyler. Para sıkıntınız var sanki ya da niyetinizle ilgili bir şeyler beklemede ağır gidiyor. Eğer bir yatırım yapmayı düşünen koçlar varsa ellerindeki birikim yetmiyor gibi.
Bir ilişki ise beklemedesiniz, bekliyorsunuz, bir türlü ilerlemiyor. İşse kazancınız yetmiyor diyelim. Bu kariyer, sağlık, eğitim her neyse ağır gidiyor ama sürpriz bir gelişme var diyorum Koç burçları. Aniden bir değişiklik, evet, bir karar aşamasındasınız, ya iki ilişki ya iki iş ya iki konu. Kafanızı çok kurcalıyor, alıp veriyorsunuz, ne yapacağınızı bilmiyorsunuz, bir türlü karar veremiyorsunuz. Ve diyorum ki hep tılsımlar çıkıyor. Kendinize güveniyorsunuz. Ben her şeyi yapabilirim, benim elimden her şey geliyor, ben her türlü olanağa sahibim diyorsun. Artık konun, niyetin her neyse gerçekleştireceksin diyorum. İmparator kartı çıktı. İmparator kartı hayatında düzen, istikrar, verimlilik istiyorsun. Belki kendi işini kurmak, belki ilişkide söz sahibi olmak, belki de çalıştığın yerde mevki sahibi olmak için mücadele veriyorsun. Bunu sağlayacaksın diyorum. Belki iddialı planlarım var gerçekleştirmek istediğin. Kendini emniyete almak istiyorsun. Ama bir şeylere soğuk bakıyorsun. Soğuk bir enerji var burada. Kılıç kralı. Olmayacağını düşünüyorsun belki de. Ve ama bir barış. Bak, bakın bir barış var burada. Kupa prensi. Belki sorun yaşadığınız birileri varsa onlarla yeniden barışma var. Konuşma var. Ya bir iş teklifi ya bir aşk teklifi ya kariyerde ilerleme. Böyle bir teklif söz konusu yakında. Ve hisler güçlü. Altıncı hissiniz çok güçlü. <clears throat> Bir şeyleri hissediyorsunuz. Bir teklifin geleceğini belki de hissediyorsunuz. Bu bir teklif, iş teklifi, ilişki teklifi, kariyer teklifi, sağlıkta belki iyi bir bölüm kazanacaksınız ve başlangıç var. Bakın, evet, burada bir başlangıç, tılsımların sekizlisi. Bir işe başlamak, bir ilişkiye başlamak, kariyerde yeni bir bölüme başlamak, belki yeni bir iş, hani dedim, belki de eğitimde yeni bir bölüme başlayacaksınız. Ek bir eğitim almanız gerekecek belki, okula geri dönme gibi. Ve burada kupaların dokuzlusu mutluluk, bolluk, bereket diyor. Sevinç var, güzel gelişmeler görünüyor.
Evet, bir gidiş var. Bu gidiş sizin gitmeniz olacağı gibi belki de bir ayrılık da olabilir. Belki birinden ayrıldınız. Bu size zor geliyor. Ayrılık acısı yaşıyorsunuz. Huzursuzluk var bakın burada. Kılıçların dokuzlusu, uykusuz geceleriniz var. Kendinizi dolduruşa getiriyorsunuz. Endişeleriniz var. Bu ayrılık olacağı gibi yeni bir yaşam, yeni bir hayat, yeni bir yol, bilinçte değişiklik de olabilir. Ama diyor ki sıkıntılarını meleklerine bırak, her şey hallolacak. Evet, şu an oturmuş düşünüyorsun ne yapacağını. Belki yatırım yapmak istiyorsun, belki iş kurmak istiyorsun. Ama bir şeyler ağır gidiyor. Sürpriz gelişmeler olacak. Paran yok. Belki kuracağın bir düzen var. Paran az geliyor. Sezgilerin yüksek bu ara. Ama diyor ki emeklerinin karşılığını alacaksın. Sürpriz gelişmeler olacak. İş konusu, ilişki konusu, eğitim konusu, kariyer konusu, sağlık konusu, artık her neyse. Bakın emeklerinizin karşılığını alıyorsunuz. Kutlama var, değneklerin dörtlüsü. Eğer bir ilişki ise söz, nişan, düğün, bir işse emeklerinizin karşılığını bolca alacağınız, ektiklerinizi biçeceğiniz bir şey. Belki yatırım, belki kendi işinizi yapacaksınız. Ve evet, emniyet kartı düşmüş. Yapacağınız yatırımla kendinizi emniyete almak isteyebilirsiniz. Ailenizi garanti altına almak isteyebilirsiniz ki alacaksınız. Evlenmek istiyorsanız evleneceksiniz. Kariyerde, işte, sağlıkta, eğitimde her neyse emniyet düşmüş. Evet, bir şeylere soğuk bakıyorsunuz. Bakın, bir imparator, bu bir söz sahibi, hayatınızda söz sahibi olan birisi de olabilir. Amiriniz, müdürünüz, şefiniz. Belki aranız soğuk, anlaşamıyorsunuz. Belki de öyle bir şeye soğuk bakıyorsunuz. Olamayacağını düşünüyorsunuz. Hayatınızda bir garanti olmayacağını düşünüyorsunuz. Ama bakın mutluluk çıktı çünkü orada kılıçların kralı da var. Niyetinize çok soğuk bakıyorsunuz ama kutlama var. Bakın sevinç yaşayacaksınız niyetinizle ilgili. Çünkü arada barış sağlanıyor. Evet, barış sağlanacak ve yardım alacaksınız. Beklediğiniz bir yardım varsa bu yardımı geliyor.
Tılsımların altılısı, alacağınız bir yardım, belki bir teklifle para kazanacaksınız. Evet, şu an üzüntülü olabilirsiniz ya da ani bir değişiklik yaşadınız hayatınızda, ummadığınız şeyler oldu. Bir şeyler duydunuz, hissettiniz. Yıkılan kule, belki ayağınızın altından yer kaydı, büyük değişiklikler var burada. Belki de ruh durumunuz böyle, sıkıntıda, yıkıntıdasınız ama sonra diyeceksiniz ki iyi ki böyle olmuş. Evet, çünkü mucizevi bir kapınız açılıyor. Belki bir şaşkınlık yaşayacaksınız. Bu ilişki, iş, kariyer, eğitim, sağlık. Bakın, çünkü ummadığınız bir kapı açılıyor ve yeni bir başlangıç. Belki ilişkide, belki işte, belki kariyerde çok güzel mucizevi bir kapı ve yanında mutluluk var zaten. Bakın, kendinize olan güveniniz gelecek. Güçleniyorsunuz. Maddi manevi güçlenme var. Çünkü burada mutluluk var. Bol kazançlar görüyorum sevgili Koç burcu. <clears throat> Huzursuzluğunuz var demiştim. Bakalım huzursuzluğunuzun sebebi neymiş? Melek tarot kartlarına bakalım. Ne söyleyecek? Oh, birkaç tane düştü. Bir tane düşseydi yorumlayacaktım. Ve evet. Evet, aynı kart düştü. Çok huzursuz gördüm sizi değişim için. En kötüsünü bekleme, kendi kendini dolduruşa getirme, uykusuz geceler diyor. Huzursuzluk var, uykusuzluk var. Bu değişime karşı belki de bir huzursuzluğunuz var. Bir değişim geliyor. Ya bu taşınma da olabilir. Bir evden taşınmak zorunda kalabilirsiniz. İş yerinizi değiştirebilirsiniz. Yaşadığınız şehri, ülkeyi değiştirmek zorunda kalabilirsiniz. Bunun için çok üzülüyorsunuz, endişe ediyorsunuz. Ama bakın, hiç endişelenmeyin diyor size. Kupaların onlusu çıkmış. Merak etmeyin, emniyettesiniz. Mutlu bir aile hayatı, siz ve aileniz emniyettesiniz diyor. Bu endişeleriniz boşuna. Bu ilişki, iş, kariyer, sağlık, eğitim her neyse mutlu olacaksınız, emniyette olacaksınız. Mutlu bir aile hayatı, duygusal, maddi ihtiyaçların karşılanıyor. Güvenli ilişkiler.
Güvenilir ilişkiler, yani ne konuysa emniyettesiniz, endişe etmeyin. Tekrar kutlama üstüne kutlama. Değneklerin dörtlüsü. Mutluluk, huzur ve bolluk. Mutlu bir aile hayatı, bir projenin başarıyla tamamlanması. Yapmak istediğiniz her neyse mutlaka emeklerinizin karşılığını alacaksınız dedim. İki iş arasında, iki kişi arasında, iki konu arasında, iki seçenek arasında kalmışsınız ama endişe etmenize gerek yok. Başarı, mutluluk, huzur diyorum. Evet, tekrar emniyet kartı düştü. Eğer <clears throat> aileyi ilgilendiren bir durumsa mutlaka, mutlaka çözümleniyor diyorum. Bakın güneş kartı, niyetiniz artık evlenmek mi, ev almak mı, yer değiştirmek mi, iş değiştirmek mi? Güneş kartı çıktı ve endişelenmenize hiç gerek yok diyorum. Mutlu sonuç, başarıya yol açacak yeni parlak fikirler, kendine güven diyor. Evlenmekse evleneceksin, İşse işinde başarı var. Güneş doğduysa zaten hiç olumsuz bir şey düşünmene gerek yok. Kaygı çalıştırma. Evet, hava yedilisi. Tekrar gözden geçirilmesi gereken planlar varmış. Şu an bir şeyler ters gitti belki de. Kaçırdığınız fırsatlar olabilir. Belki gitmek, alıp başınızı gitmek istiyorsunuz. Kaçıp gitmek istiyorsunuz ya da birilerinin size karşı kaçamak davrandığını düşünüyorsunuz. Ama diyor ki gerek yok, şu an hiçbir şey yapmana gerek yok. Kötü bir zamanlama, şu an zamanı değil. Ve kapatmışsın kendini, hiçbir şey yapmak istemiyorsun. Para konusunda çok sorumsuz ya da çok dikkatli olma. <clears throat> Mantık çalıştırıyorsun, iyi iş kararları ki sevineceksin verdiğin kararla. Şu an kapatmışsın kendini, olmayacak diye enerji çalıştırıyorsun ama soğuk enerji. Kutlama var, sevineceksin ve evet, sen bir ateş kraliçesi ya da kralısın, burada cinsiyet fark etmiyor. Kendinden eminsin, akıllısın. Kanatlarını açarak uç diyor, kabiliyetlerinin farkına var. Bağımsızlık ve yaratıcılığını savun diyor. Konun her neyse mutlaka bir yardım var. Şans var, barış var ya da teklif var. Şaşıracağın şeyler yaşayacaksın.
Evet, bir şeylere çok üzülmüşsün. Sert bir konuşma yapabilirsin. Bu sert konuşma bütün olayı değiştirebilir, düzeltebilir, sorunlar çözülebilir. Üzülmüşsün bayağı söylenen sözlere, şeylere ama bu sorun diyorum ki evet çözülecek. Çünkü mucizevi bir kapın açılıyor. Uyanış var, diriliş var, sıkıntılardan kurtulma var. Yeni başlangıçlar olacak hayatında. Olay ve kişilere farklı bir açıdan bak diyor. Geçici duraklama, kendin olman önemli. Ve ne demiştim? Güçleniyorsun, güçlü bir döneme giriyorsun. Maddi manevi güçleneceksin. Ateş kralı çıkmış bu sefer de. Odaklan, odaklan, odaklan. Vizyonla hareket et ve bir lider ol. Yaratıcı birinden tavsiye, bir tavsiye alabilirsin. Bir yardım alabilirsin. O da yolunu aydınlatacak diyorum. Sevgili Koç Burcu. Evet, bakalım şimdi Tanrıça rehberliği, kehanet kartımız bize ne söyleyecek? Nasıl bir yol gösterecek? <clears throat> Toprak ana diyor. Çevrecilikle ilgili olarak yardım isteniyor. Demek ki biraz topraklanman gerekiyor. Çevreci aktivitelerle uğraşman gerekiyor ki üstündeki stresten kurtulasın. Bayağı bir stres yapmışsın sevgili Koç Burcu. Evet, bakalım enerji kartımız ne diyor? Eylem zamanı, eylem zamanı. Artık eyleme geçmen gerekiyor. Eyleme geçtiğin an her şey hızlıca olacakmış. Evet, bir de bakalım işaret kartımız nasıl bir yol gösterecek? Ne yapman lazım? Nasıl bir yol izlemen lazım? Cesaret diyor ki cesaret siz Koç burçlarının zaten var olan bir özelliği. Cesaret edemezsen seni üzen kişi ya da koşulların kölesi olursun. Delice risk alma ama sağlam zeminlerde daha azına razı olmak pahasına cesaret etmekten çekinme diyor. Evet sevgili Koç burçları, cesaretini kaybetme diyorum. Evet canlarım.
Geldik videomuzun sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca zil butonuna da basmayı unutmazsanız gelecek olan videolardan haber alırsınız. Özel danışmanlık almak isteyenler FSA Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Benim kendi kanalım var, FSA Tarot Kehanetleri. Orada da ayrıca yorumlar yapıyorum. Orayı da izleyip abone olursanız çok sevinirim. Emeklerime karşılık. Evet canlarım, bir dahaki ay güzel yorumlarınızı ve beğenilerinizi de bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki ay videolarda buluşmak umuduyla inşallah. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.